Hacimle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bir temel büyüklük. Arkadaşlar temel büyüklüklerde hacim yok. Temel büyüklükler nelerdi bunları bir hatırlayalım isterseniz. Baş harflerinden akrostiş yapmıştık. Kısa muz diyorduk. Şöyle yazalım kısa muzumuzu. K dediğimiz kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z'de zaman oluyordu. Dolayısıyla hacim burada yok. O yüzden bunu attık. Bu 7 tanesi temel büyüklük. Bunun dışında kalan her şey türetilmiş büyüklüktü. SI birim sisteminde birim metreküptür demiş. Evet arkadaşlar, SI'da metreküp. Bunu bakın nasıl kolay aklınızda tutarsınız onu söyleyeyim isterseniz. Şimdi hacim uzunluk biriminden geliyor. Üç kenarın çarpımı mesela metreküp diyoruz. Uzunluk birimi neyse temel büyüklüklerde hacim birimi de onunla alakalı olmalı. O yüzden metreküp olmalı, doğru. Maddeler için ortak özellik demiş. Evet arkadaşlar, 4 tane ortak özelliğimiz vardı. Kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapı. Dolayısıyla maddeler için ortak özellik hacim olmuş oldu. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 yani Denizli olacakmış deriz arkadaşlar. K ve L maddelerin aynı sıcaklıkta kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar kütle hacim grafiğinde eğim D eşittir M bölü V olduğundan dolayı öz kütleyi verir deriz. O yüzden de K'nın açısı büyük olduğu için eğimi büyük olduğundan K'nın öz kütlesi L'ninkinden daha fazlaymış diyebiliriz buradan. DK büyüktür DL, bu bilgi var. Birinci yargıda K'nın öz kütlesi L'ninkinden büyüktür demiş. Dolayısıyla doğru söylemiş. L soğutularak öz kütlesi K'nınkine eşitlenebilir demiş. Arkadaşlar ısıttığımızda maddenin hacmi artar, öz kütlesi azalır. Soğuttuğumuzda ise maddenin hacmi azalır, öz kütlesi dolayısıyla artar. L'nin öz kütlesini arttırdığımızda K'ya eşit yapabiliriz, dolayısıyla doğru. Kütleleri eşit ise K'nın hacmi L'ninkinden fazladır demiş. Arkadaşlar M hacimle öz kütlenin çarpımıydı. Yani V ile D'nin çarpımı. Dolayısıyla buradan D'lerimiz DK daha büyük DL'den. DK DL'den daha büyük olunca o zaman hacim olarak VL'miz VK'dan daha fazla alırsak eşit olabilir. Burada da kütleleri eşitse K'nın hacmi L'ninkinden fazladır demiş. Halbuki L'nin hacmi daha fazla olmalı. O yüzden yanlış attık. Cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan olacakmış deriz. Aşağıdaki tabloda saf KLM sıvılarına ait kütle hacim ve sıcaklık değerleri verilmiştir. KLM sıvıların hacimleri sıcaklık arttıkça artmaktadır demiş. Peki buna göre KLM sıvıların 20 santigrat derece sıcaklıktaki öz kütlelerini kıyaslayın diyor. Önce bir öz kütlelerine bakalım isterseniz arkadaşlar. Öz kütle D eşittir M bölü V. Buna bakacak olursak birincide kütlesi 15, hacmi 30, öz kütlesi o zaman 1 bölü 2 yapıyor. İkincisi 45 bölü 60'tan 3 bölü 4 yapar. Üçüncüsü de 20 bölü 40'tan 1 bölü 2 yapar. Şimdi 20 santigrat derece sıcaklıkta bakacağımız için zaten K'mız 20 derecede, o yüzden o kalsın. L'miz 30 santigrat derecede 3 bölü 4. O zaman bunu 20'ye düşürelim. Bakın sıcaklığını 20'ye düşürdüğümüz zaman ne yapacak? Hacmi azalacak. Hacmi azalırsa D eşittir M bölü V'ye göre hacim azaldığında da öz kütle artar. Zaten öz kütlesi 3 bölü 4 büyüktü, daha da büyük olacak. M'ninkine bakarsak 10 santigrat derecede öz kütlesi 1 bölü 2'ymiş. Yani D eşittir M bölü V'yi tekrardan yazalım. 10 santigrat derecede 20 santigrat derece çıkardığımızda ne yapacak? Sıcaklık artınca hacmi artacak, öz kütlesi azalacak. Dolayısıyla öz kütlesi bunun 1 bölü 2'den daha küçük olacakmış. Dolayısıyla öz kütle kıyaslaması yapacak olursak L en büyük olacakmış. Sonrasında K. M ise 1 bölü 2'den daha küçük olacağından dolayı en küçük öz kütle ona ait olacakmış. Dolayısıyla L, K, M yani Ceyhan olurmuş deriz arkadaşlar.
Yarıçapı R olan küre şekline getirilen içinde boşluk olmayan oyun hamuru kenar uzunluğu 2R olan küpün içine şekil 1'deki gibi yerleştiriliyor. Oyun hamuru kabın içinde şekil 2'deki gibi düzleştirip içinde boşluk bulunmayan yüksekliği h olan dikdörtgenler prizması oluşturuluyor. Buna göre h kaç R'dir diye soruyor. Arkadaşlar oyun hamurunun hacmi değişmiyor. Yani bunu ikinci kaba koyduğumuzda hacim aynı. O zaman buradaki hacmi buradaki hacmi eşitleyeceğiz aslında. Yarıçapı R'ye kadarmış. Kürenin hacmini yazalım. 4 bölü 3 pi r küple bulunuyor. Pi r küp eşit olacakmış ikinci kabımızdaki oyun hamurunun hacmine. Bunun kenar uzunlukları 2R kadarmış. O zaman tabanı 4R kare yapıyor. Taban alanı yüksekliğin çarpımı hacmini verir. Dolayısıyla buradan pi ile 3 götürsün. Pi 3 alınız diye belirtmiş. 4 4'ü götür. Sol tarafta R küp kaldı. Sağ tarafta R kare h var. Dolayısıyla R kareleri de götürelim birer tane. O zaman sol tarafta R'miz var. Sağ tarafta H'ımız. H'ımız 1R yaparmış deriz. O da Ceyhan'da varmış. Yatay masa üzerinde bulunan K silindiri L küpü M küresi şekildeki gibidir. K ve L'nin kesit alanları eşittir. L'nin kenar uzunluğu M'ninkinin çapına eşittir demiş. Buna göre KLM'sinin hacimlerini kıyaslayın diyor. K ve L'nin kesitleri eşittir. O yüzden SS diyelim isterseniz. Şimdi üçüncüyle başlayalım M ile. Yarıçapı da bunu R kadar diyecek olursak bakın yükseklik 2R, çap 2R kadar yapmış oldu. L ve K'nın yüksekliği de eşit miktarda olacak. O zaman bunun kenar uzunluklarını 2R diyelim. Şöyle olacakmış kenar uzunluklarının hepsi. Şöyle 2R yapalım. Burada ise yüksekliği 2R kadar olacakmış. Bir de birinci ile ikincinin kesit alanları işte taban alanları. Şimdi L küp olduğu için taban alanını kenar uzunluklarını çarpı 2R çarpı 2R yani 4R kare yapar. O zaman demek ki K'nın da taban alanı 4R kare kadarmış yapar deriz. Bunu böyle alalım isterseniz. Şimdi hacimlerine geçelim. K'nın hacmi taban alanı çarpı yüksek. Düzgün katı cisimlerin hacimleri taban alanı çarpı yükseklikte bulunuyor. Taban alanı 4R kare kadar, yüksekliği ise 2R kadar. Dolayısıyla 8R küp yaptı hacmi K'nın. L ile devam edersek kenar uzunlukları 2R olan orası küptü. O zaman 2'nin küpünden 8R küp yapar. Yani aynı oldu K ile. M'ye bakarsak son olarak o da 4 bölü 3 çarpı pi çarpı R küp. Şöyle yazacağız. Pi ile 3 birbirini götürürse o zaman burası 4R küp yaparmış deriz. Dolayısıyla K'nın hacmi L'ninkine eşit büyüktür M'den oldu. Yani cevabımız Ceyhan olacakmış. KLMNP sıvılarına ait kütle hacim tablosu aşağıda verilmiştir. Buna göre KLMNP sıvılarından eşit kütlelerde alınan örneklerin hangisinin hacmi en küçüktür demiş. Bakalım arkadaşlar. Önce öz kütleleri belirleyelim isterseniz. Kütle bölü hacim değiştir M bölü V'den bunların öz kütlelerini belirleyecek olursak K'nınki 2 bölü 3 yapıyor 20 bölü 30'dan. 3 bölü 4 yapıyor L'ninki. M'ninki 20 bölü 25'ten 4 bölü 5 yapar. N'nin 4 40 bölü 80'den 1 bölü 2 yapar. P'ninki 50 bölü 60'tan 5 bölü 6 mı yapar? Bakın burada değiştir M bölü V. Buradan da M eşittir D çarpı V diyecek olursak diyor ki ne? Eşit kütlede alınan örneklerden.
Hangisinin hacmi en küçüktür diyor. O zaman öz kütlesi en büyük olan hacmi en küçük olacak. Yani biz neyi seçeceğiz burada? Öz kütlesi en büyük olanı seçeceğiz. 2 bölü 3, 3 bölü 4, 4 bölü 5, 1 bölü 2, 5 bölü 6. Buradan öz kütlesi en büyük olan kimdir diye bakarsak 5 bölü 6 öz kütlesi en büyük olmuş olur. Tereddüt yaşarsanız arkadaşlar ya 4 bölü 5 mi 5 bölü 6 mı daha büyük gibisinden tereddüt yaşadığınızda paydalarını eşitleyecek şekilde değer verirseniz payı büyük olanın değeri de büyük olacakmış diyebilirsiniz. Mesela cevabımız Edirne olacakmış. Küresel şekle sahip olan boş bir kap sabit debili musluktan akan T sıcaklıkta su ile tamamen dolduruluyor. Buna göre aşağıda verilen grafiklerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar zamanla A'da kapta biriken sıvı kütlesi demiş. Şimdi sabit debili olduğu için kabın şekline bağlı olmaksızın sıvı kütlesi düzgün bir şekilde artacak. Dolayısıyla doğru verilmiş. Kabın şekliyle kütlenin bir alakası yok. Kapta biriken sıvının öz kütlesi neyse suyun öz kütlesi 1 ise sürekli 1 olmaya devam edecek. Yine kabın şekliyle bir alakası yok. O yüzden bu da doğru. Bize yanlış soruyor. Ceyhan'da zamanla kabın yere yaptığı basınç demiş. Arkadaşlar kabın yere yaptığı basınç katı basıncı olmuş olur. Sıvı basıncı değil, ona dikkat. Dolayısıyla onun da kabın şekliyle alakası yok. Kabın bir kendi ağırlığı vardı. O yüzden başlangıçta bir basıncı olacak. Sıfırın üzerinde başlamış. Sonrasında sıvı kütlesi geldikçe basıncımız düzgün bir şekilde artacak. Burada da öyle olmuş zaten. Bu da doğru o zaman. Denizde kapta biriken sıvının yüksekliğini zamanla demiş. Artık kabın şekline bakacağız burada. Bakın orta noktaya kadar önce kabın alt tarafı dar. Dar olan yerde fazla yükselecek. Genişledikçe yükselme miktarı azalacak. O yüzden eğimi azalacak şekilde artar. Sonrasında ise bakın önce geniş az yükselir. Sonra daraldıkça daha çok yükselecek. Sonrasında eğimi artacak şekilde olması lazımmış. Burada da öyle vermiş. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. Hatta sıvı basıncı da kap tabanındaki zamanla böyle olur deriz. O da doğru orantılı sıvı yüksekliği çünkü. Edirne'de kapta biriken sıvının hacmi demiş. Kapta biriken sıvının hacmi yine kabın şekliyle alakası yok. Eşit zamanlarda eşit miktarda sıvı alacağı için düzgün bir şekilde artması gerekirdi. Öyle olmamış. Dolayısıyla cevabımız yanlış olanımız Edirne deriz. Şekil 1'deki dereceli kapta 40 cm düzeyine kadar türdeş sıvı bulunmaktadır. Kaba K cismi konulduğunda şekil 2'deki bir kısmı batmakta ve sıvı seviyesi 50 cm düzeyine çıkmaktadır. Kapta K cismi varken L cismi de kaba bırakın da şekil 3'teki gibi batmakta ve sıvı seviyesi 60 cm düzeyine çıkmaktadır. Şekil 1, 2, 3'teki dijital terazinin ölçtüğü değerler sırasıyla 200, 240, 320 oluyor. Buna göre K cisminin öz kütleleri ilgili aşağıdaki hangisi doğru olabilir diyor. İhtimal dahilinde o zaman kesin değer bulmayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi terazinin gösterdiği değer 200'den 240'a çıkmış. Demek ki K cisminin kütlesi 40 grammış diyebiliriz buradan. Hacim olarak baktığımızda ise VK'ya bakın hacim 40'tan 50'ye çıkıyor. Fakat K'nın tamamı batmıyor. Dışarıda olan bir kısım var. Tamam batsa 50'den de yukarı çıkacakmış. O zaman K'nın hacmi aslında 10 cm3'ten daha fazlaymış. Bunu dikkate alacağız birazdan. Devam.
L'nin kütlesiyle devam edelim. 240'tan terazi 320'ye çıktı. 80 arttı. O zaman L'nin kütlesi 80 grammış diyebiliriz bu mantıkla. Hacim olarak L'ninkine bakalım. Bakın hacim de 50'den 60'a çıktı. 10 santimetre arttı. Sanki L'nin hacmi 10'muş gibi gelebilir. Aslında değil. Neden? K'nın bir batmayan kısmı var dikkat ederseniz şurada. Orası da artık batıyor. Yani onunla birlikte L'nin hacmi 10 santimetre arttırmış. O yüzden L'nin hacmi demek ki 10 santimetre küpten daha küçükmüş diyebiliriz. Onu da şöyle yazalım. Dolayısıyla bu mantıkla öz kütlelerine bakacak olursak DK'mız 40 bölü 10 diyeceğiz, 4 olacaktı ama ondan daha büyük hacim olduğu için öz kütlesi 4'ten daha küçük olacakmış dolayısıyla. Mesela 4'ten daha küçük olanları seçeceğiz. Şunları eleyelim. A Denizli ve Edirne gitti. Adana, Denizli, Edirne gitti. Bursa ve Ceyhan kaldı. L ile devam edersek L'nin kütlesi 80 gram, hacmi ise 10 santimetre küpten daha küçük. Eğer 10 olsaydı 8 olacaktı. Ondan küçük olunca 8'den daha büyük olacakmış. Mesela 8'den büyük değerde 8,5 kaldı buraya. O zaman cevabımız Ceyhan'mış deriz. Eşit sıcaklıktaki birbirine karışmayan K ve L sıvıların ilave edildiği kapta oluşan görünüm şekildeki gibidir. Buna göre K L sıvılarına ait 1, 2, 3 nolu grafiklerden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar öz kütlesi büyük olan aşağıda bulunur, küçük olan yukarıda bulunur. Dolayısıyla buradan öz kütlesi K'nın L'den daha büyük olduğunu anlıyoruz. Bu mantıkla bakacak olursak bakın ikincisinde K'nın öz kütlesi L'den büyük. Tabii ki öz kütle sabit olacak grafik olarak da, dolayısıyla doğru. Ama üçüncüsünde L'nin 2K'dan büyük vermiş, o yüzden yanlış olmuş oldu. Sıvı ilave etmemiz öz kütleyi değiştirmez arkadaşlar. Öz kütlesi kaçsa aynı kalmaya devam edecek. Sadece K aşağıda olduğu için daha büyük demektir öz kütlesi. Birinci grafiğimize baktığımızda kütle hacim grafiğini vermiş. Kütle hacim grafiğinde oran bize öz kütleyi verir. M bölü V çünkü öz kütle olduğu için dolayısıyla kütle hacmi oranladığımızda öz kütleyi verecekmiş. Bu mantıkla K'nın eğimi L'ninkinden büyük olduğundan K'nın öz kütlesi L'den büyük olduğunu anlıyoruz. Hakikaten de öyle olması lazım. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan olacakmış deriz. Kesik koni şeklindeki boş K kabı sabit debi ile sabit sıcaklıkta su akıtan muslukla tamamen dolduruluyor. K kabının suyla doldurulması olayıyla ilgili çizilen grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre A, B nicelikleri 1, 2, 3 ile verilenlerden hangileri olabilir demiş. Arkadaşlar A ve B niceliği birinci yargıda kütle hacim olabilir mi demiş. Hacim artarken kütle de doğru bir şekilde artacak. Evet olur. Arkadaşlar kabın şekline bağlı değil. Yani burada hacim artarken kütle de artacak ve kütle artarken hacim de doğru orantılı bir şekilde artacak. Yükseklik sadece farklı olmuş oluyor. Yükseklik farklı olduğu için su basıncı farklı olur sadece. Ama kütle hacim grafik arasında doğru orantı vardır. Kabın şekline bağlı olmaz. 2. Yükseklik zamanla demiş. Evet. Bakın buraya zaman dersek, buraya yükseklik h diyecek olursak kabın altı dar olduğu için önce çok yükselecek, sonrasında az yükselecek. O yüzden şöyle bir grafik olması gerekirdi. Öyle bir grafik değil. O yüzden ikincisi yanlış olmuş oldu. Yükseklik zamanla böyle olmayacakmış. Onu atalım şöyle. Üçüncüye de bakalım. Üçte ne diyor? Hacim zamanla değişimi gibisinden. Bakın zaman, buraya da hacim diyelim. Şöyle V yazalım. Kabın şekline yine bağlı olmayacak. Çünkü eşit zamanlarda eşit miktarda hacim akıtacak. O yüzden grafiğimiz böyle olabilir. Üçüncüsü de olabilir diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 3 yani Ceyhan olacakmış.